Hocam, önceliğimiz ne olmalı? İslam davasında nasıl sabit kalırız?
Bizim ölçümüz, mihengimiz her zaman için Kur'an ve sünnettir. Kur'an ve sünnet yolundan ayrılmayacağız. Onun ölçülerinden. Bu davayı ön plana alacağız. Davamızı her şeyden ön plana. Babalarımızdan, evlatlarımızdan, kardeşlerimizden, malımızdan, her şeyimizden, dünyalık bütün varlığımızdan ön plana davamızı alacağız. Allah Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Tevbe yirmi dördüncü ayette Allah-u Teala öyle buyuruyor. Öncelik Allah'ın, Resulünün ve İslam davasınındır. Öncelik budur. Biz bunlar için yaşıyoruz. Diğerlerinin hepsi, tüm dünyalık hepsini maddelesek bile o maddelerin hepsi bu gayeye hizmet etmek için vardır. Bu gayeye hizmet etmeyen şey bize dünyada yük, ahirette de hesap sorulur, azaptır. Ahirette de azaptır. Biz sadece davamızı ön plana alıp, zaman ömür çok kısadır. Bu kısa olan ömrü sevaplarla doldurmaya çalışmamız lazım. Olabilir ki bir dakikada günah da kazanılabilir, çok günah da kazanılabilir, çok sevap da kazanılabilir. Hep sevap yolunu tercih edeceğiz. Cemaatlaşma, davaya hizmet etmenin en güzel yolu, hatta yegane yolu cemaattır. Cemaattan geçer. Cemaatin da gayesi Allah'ın dinini hakim kılmak, beşeri sistemlere karşı da mücadele etmek. Bütün peygamberlerin metodu budur. Sadece bir peygamberin değil, bütün peygamberlerin metodu budur. Zamanındaki müstekbir güçlere karşı mücadele etmişlerdir. Onlarla barış halinde hiçbir zaman yaşamamışlardır. Onlarla barışmamışlar. Mücadele halinde yaşamışlardır. Bu uğurda dünya hayatı dedik kısadır. Bunu iyi değerlendirip sevaplarla, sevaplarla amel defterlerimizi doldurup ahirete öyle intihal, irtihal etmeye çalışmamız lazım.
Cemaat içerisinde uhuvveti, kardeşliği pekiştirip fedakarlıkla kardeşlerimizin arasındaki en ufak bir kırgınlığı razı olmadan onu ıslaha çevirip daha güzel sevgi ve muhabbete dönüştürmeye çalışmamız lazım. Yani düşünün ki sekiz milyar yeryüzünde insan, bunun içerisinde iki milyarı yaklaşık olarak Müslüman olduğunu söylüyor. Gerçekten bu Müslüman olduğunu söyleyen toplumların içerisinde bile binde bir tevhid ehli Müslümanı bulmak zor. Binde bir. O halde kendi kıymetimizi, kardeşlerimizin kıymetini, cemaatimizin kıymetini bilelim. Bunun için her zaman önceliğimiz madem bu olacak, gece gündüz düşüncemiz de bu olsun. Acaba biz davamıza ne kadar faydalı olabiliriz? Ne kadar bu davayı biraz daha ileriye götürebiliriz? Düşüncesi bizim şiarımız olsun.